Evet arkadaşlar, Şok Hunt'ına hoş geldiniz. Kolileri açıyorum. İki tane koli açtım. Şu şekil iki tane Civic çıktı. İki tane de truck kolisi vardı. Üçüncü Civic geldi. Hayvan gibi bereketli bir koli. Kaç tane araba var ki? Dördü Civic, dört tane Civic çıktı. Şimdi ne geliyor? Geldi. Bir tane daha Nissan Skyline geldi. Şimdi dört tane Civic oldu. Bir tane Nissan Skyline. Bir tane daha geldi Nissan Skyline. Kaç tane araba var ki? on on beş tane olsa işte bunlar çıktı. Bayağı, bayağı bereketliydi. Diğer regular kolisinde çok bir şey yok. Mazda R X üç Tuned var. Volvo Drift Camper çok güzel yapmışlar bence. Güzel, farklı olmuş. Karavanı var falan. Tavsiye ederim. Şu şekilde. Diğer başka bir şok. Burada çok bir şey yoktu. İşte Porsche e, Carrera vardı. Burada da diğer bir şok. Buradan McLaren P bir mi çıkıyordu? Böyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, incelememize geçelim. Şunları şoktan aldım. Şimdi bunlara bakacağız. Bunlar da bonus. Hadi bakalım. İlk önce çok sevilen Optimus Prime'ın tırıyla başlayalım arkadaşlar. Optimus e, Autobot logosu, şeritleri var. Jantları falan düzgün. Şöyle şu şekil egzoz çıkışları. Önden de baktığımız zaman şu şekil. Altı metal. Bu dorsesinin değil. Şu arkasında bir şey yok. Kapı, kapıları falan açılmıyor. Şu vaziyet bir şey. Güzel bir araba. Avdan beş tane çıkan detay manyağı beyaz Honda Civic S R ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bir regular, regular'ın oluşabileceği son etap bu. Şöyle jantları falan güzel, sarı renk beyaza güzel uyumlu olmuş. İçi kırmızı. Böyle detaylı gibi ama değil gibi, arada bir şey. Karbon kaput çok güzel olmuş. Farklı bir dokusu var. Açığında incelemiştik. İşte logosu var. Farları tam düzgün bir şekilde boya, boyamışlar. Arkadan plakalığı var. Civic yazısı, stopları, Honda logosu. on numara bir araç. Bir efsaneyle daha devam ediyoruz arkadaşlar. B M W M üç Wagon mavi renk. Bu rengi gerçekten güzel olmuş. B M W rengi mavi. İşte şeritleri var. Hem yazısı, işte sponsorları, jantlar güzel. Bir tık büyük kalmış sanki. Önler cam, boyanmamış. Kaputu da şu şekilde. Aynaları var ama ufak olmuş. Gerçeğinde de öyle mi? Arkasındaki stopları da camdan. Plakalı plastik böyle boş olmuş. Egzozları şu şekil. Şu egzozları daha güzel boyayabilirlermiş. Güzel bir araba. Haki renk Nissan Skyline R S K D R otuza devam edelim. Yandan bakış attığımız zaman şu şekilde gözüküyor. Jantların içerisinde kırmızılık güzel olmuş. Biraz dekallerini ben beğenmedim. Yani çocuğun çocuksu durmuş. Gerçi bunlar zaten dediğim gibi oyuncak oldukları için normal. Şöyle farları camdan olması güzel. Arka stopları düzgün yapmışlar. Plakalığı da var. Güzel bir araba.
Bir hoşuma gittiği için şunu aldım arkadaşlar. Gümüş renk Porsche dokuz yüz dört Carrera G T S. Rengi çok güzel. Şöyle jantları falan düzgün. seksen altı yazısı var. Camlar aralıklı Porsche logosu var. Ön farları camdan. seksen altı yazısı şeridi. Depo kapağı var. Silecekleri var. Arkasına baktığımız zaman stoplar vesaire yerler var ama boyalı değil. Şöyle egzozları oradan gözüküyor. Fena olmamış. seksen altı yazısı şurada çok küçük Carrera G T S yazıyor. Aynen gözüktü. Bence güzel bir araba. Şimdi bonuslara geçtik arkadaşlar. Önceden şoka gelmişti. Bu da Matchbox iki bin on sekiz Bugatti Divo. Bakın bu efsane bir araba bence. Şimdi jantlar çok düzgün. Aynası da gayet düzgün. Rengi bu Bugatti bunun orijinal rengi. Ön farları yapılmış. Önde o gözüküyor mu bilmiyorum, gözükmez. Küçük logoluk yeri var ama logoyu yapmamışlar nedense. Ulan oraya bir logo çakın. Şöyle içi gözüküyor mu? Gözükmez. Şöyle arkasına bakalım. Stopları Divo yazısı. Stopları boyanmış. E, dört tane hayvan gibi egzoz. Spoilerı düzgün siyah renkte. Alttan da güzel. Yani şu şekilde çok tutulmuyor. Şunu Hot Wheels logosunu çaksalar, şunu Hot Wheels üretse dünyanın parası olur. Kara borsa olur. Ama işte Matchbox olunca az tutuluyor. Efsane bir araç, tavsiye ederim. Bunu geçen L C V'den aldım arkadaşlar. Tubular Truck serisinin Toyota Pickup'ı bin dokuz yüz seksen yedi. Bu araba indirime girmişti. Dedim alayım. Güzel bir araba, kaliteli bir araba. iki yüz elli liradan yüz elliye düşmüş. Sonra da yüz T L'ye düşmüş. yüz T L alınır mı? Kesinlikle alınır. Bu arabanın diğer serisini parçalarında bulursanız tavsiye ederim. Şu arabalar var. Dodge, Wagon işte bir şeyler var. Jeep Wagoneer efsane, onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok kaliteli bir set, tutulmayan bir set. Şöyle bir inceleme yaptığımız zaman anlaşılacak. Jantları çok güzel, büyük. Hot Wheels yazısı, Toyota Yaris. Şeritleri çok iyi olmamış ama klasik olduğu için o renkler gitmiş. Toyota yazısı, ön farları İstanbul'da çok detaylı. Üstteki lambaları var ama boyanmamış. Aynaları da var. Arkası gayet güzel. Toyota yazısı var. Stopları düzgün. Bunun altı plastik. Bu setin benim hatırladığım kadarıyla Wagoneer'ın, Bronco'nun, Chevy Blazer'ın altı metal. Dodge Wagon'un da olabilir. Güzel bir araba. Bu seti seviyorum. iki yüz elli liraya satılmayacağı zaten belliydi. yüz elliye düşürdünüz. Onda da satamadınız. Kaldı. yüz T L'ye düşürdünüz. Şu arabaları iki yüz elliden koymayın. Şu arabaları iki yüz elli liradan koymayın. iki yüz elli lira pahalı. Yeni gelen bu Amerikan işte arabaları falan var ya, görmüşsünüzdür. Onları da iki yüz elliden koymuşlar. Muhtemelen onlar da yakında yüz yetmişe falan düşer. İncelememiz, anlatımımız bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.